Merhaba sevgili arkadaşlar. ALES sınavına girecek olan arkadaşlarımıza bir yardım olması açısından geçmiş yıllarda çıkmış olan sorularımızı çözüyoruz. 2023 yılının soruları Nisan ve Kasım aylarında olmak üzere her ikisinde de aynı sorulara karşılık gelen soruları birer video olarak toparlıyoruz. Şimdi karekökle ilgili sorumuza birlikte bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, soruya baktık. Kökler içerisindeki değerler birbirinden farklı. O zaman buradaki ben ortak değeri yakalayabilirim. Zaten 44'e ve 11'e bakar bakmaz diyorum ki bunu yazabilirim. 44'e 11 şeklinde yazabilirim. Ama 176 ve 99'u nasıl yazacağımı bilmiyorum. Bunun için hemen algoritma yöntemini kullanıyorum. Algoritma yönteminde ne yapıyordum? 176'yı 2'ye böldüm. Ne oldu? 88. Böldüm 2'ye 44. Böldüm 2'ye 22. 2'ye böldüm 11. 11'e böldüm 1. O zaman diyorum ki karekök 176 yerine bakın 2'nin 4. kuvveti çarpı 11. Peki bu kök dışına nasıl çıkar? Şimdi 2'nin 4. kuvvetini şöyle. 2'nin 2. kuvveti çarpı 2'nin 2. kuvveti çarpı 11 şeklinde yazdığım zaman şu ikiler birbirini götürdü. 4 kök 11 şeklinde çıktı. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Artık ben karekök 176 yerine ne yazmam gerekecek? 4 karekök 11. Aynı mantıkla kök 99'u yapalım. Ha bunları biliyorsanız, ben biliyorum dersiniz, kolaylıkla yapabilirsiniz. 99'u 3'e böldüm 33, 3'e böldüm 11, 11'e böldüm 1. Algoritma almayı biliyoruz diye düşünüyorum. Bunu da 3'ün ikinci kuvveti çarpı 11 şeklinde yazıyorum. Ve kök dışına 3 karekök 11 olarak çıkartıyorum. Peki gelelim karekök 44'e. Şimdi 44'ü şuradan devam edersek eğer. 44'ü 2'ye böl 22, 2'ye böl 11. Yani 2'nin ikinci kuvveti çarpı 11. Bu da 2 karekök 11 olarak çıkar. Kök 11'de herhangi bir sıkıntı yok. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi yapmamız gereken paydalarımızı eşitlemek. Burada bakın 4 kök 11, 3 kök 11, 2 karekök 11. Bunu kaçta eşitleyebilirim? 12'de. Yani ben bunları, bunu 3 ile, bunu 4 ile, Bunu 6 ile. Şimdi karekök 11'imizi de ne ile eşitlememiz gerekiyor? 12 ile eşitlememiz gerekiyor. Çünkü 12 karekök 11 olabilsin. Şimdi bunların açılımlarını yazalım. Yukarıya baktım. 3 ile 20'yi çarptım. 60. Aradaki işaretim artı. Şimdi 4 ile 3'ü çarptım 12. Bölü. Artık paydamız ortak. 3 kere 4 12. Karekök 11. Şimdi paydayı yazıyorum. Yani ikinci kısmı yazıyorum. 6 kere 2 12. Aradaki işaretim artı. 12 ile 1'i çarptım 12. Ve yine ortak paydayı yazabiliyorum. Nasıl yazıyorum? 6 kere 2 12. Şimdi 12 karekök 11. Şimdi sevgili arkadaşlar, bölme işlemimizde paydalarımız eşitse bunları yok sayabiliyorum. Ve şimdi artık işlemi yapıyorum. 60 ile 12'yi topladım 72. 12 ile 12'yi topladım 24. Şimdi işlemimin sonucu 72 bölü 24'ten 3 oldu. Yani bakıyorum şıklarıma. E seçeneği diyoruz. Şimdi bakıyorum karekök 80 yerine. Az önceki soruda ne yapmıştık biz? Algoritmasını ayırarak yapmıştık. Algoritmanın nasıl ayrıldığını biliyoruz. Bilmeyenler tekrar 82'ye bölerek bulabilirler. Şimdi biz bildiğimiz için yazıyorum. 80 yerine ne diyoruz? 4 karekök 5 diyoruz. Karekök 45'e bakıyorum. 45 neyle neyin çarpımı? 9 ve 5'in çarpımı. 9 tam kare bir sayı olduğu için kök dışına 3 olarak çıkar. 3 karekök 5. Ne demek tam kare? 3 çarpı 3 yani 3 üzeri 2. Buradan da 2 ve karekökler birbirini götürür. 3 kök 5. Peki karekök 20'ye bakıyorum. Karekök 20 de yine 4 çarpı 5. Ne yapmaya çalışıyorum? Kök içini 5 yapmaya çalışıyorum. 4 tam kare bir ifade 2 olarak çıkıyor. O zaman ben 20 yerine de 2 karekök 5 diyorum. Ve artık yeni haliyle işlemimi düzenliyorum. Kök 80 yerine 4 karekök 5 dedik. Artı, pardon eksi, lütfen sizler benim yaptığımı yapmayın. Artı ile eksiye dikkat edelim. Eksi dedik. Eksi karekök 45 yerine 3 kök 5 dedik. Ve aşağısını yazıyorum. Karekök 15.
İşaretime dikkat ettim, eksi. Kök 20 yerine 2 karekök 5 dedim. Ve bölü <clears throat> karekök 3 dedim. Şimdi arkadaşlar üste baktım ve üstte şunu gördüm. 4 karekök 5 eksi 3 karekök 5. Kök içleri eşit olduğu için katsayılar arasında işlem yapıyorum. Ve buraya karekök 5 olur diyorum. Aşağıya geldim. Aşağıda mutlaka ne yapmamız gerekiyor? Payda eşitlememiz. Yani çapraz çarpıyorum. Karekök 15 ile karekök 3'ü çarparsam karekök 45 olur. Karekök 45 eksi 2 kök 5 bölü karekök 3. Şu anda sadece aşağı yazıyorum. Az önce biz göstermiştik. Karekök 45 yerine ne yazmıştık? 3 kök 5 yazmıştık. O zaman şunu görebiliyor muyum? 3 karekök 5'ten 2 karekök 5 çıkarsa karekök 5 olur. Yani artık yukarıdaki ifadem karekök 5 bölü karekök 3. Şimdi yeni durumda ifademiz şu hale geldi. Karekök 5 bölü karekök 5 bölü karekök 3. Şimdi artık bölme işlemini yapıyorum. Bölme işlemini nasıl yapıyorduk? Hatırlayalım. Karekök 5'i yazdım. Bölü dedim. Karekök 5 bölü karekök 3 dedim. Şimdi çapraz olarak da bunları çarptım. Kök 5 çarpı kök 3 bölü karekök 5. Hocam ben bunu anlamadım diyen birinciyi aynen yazıyoruz. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Buradan kök 5'ler birbirini götürdü. Ve işlemimizin sonucu karekök 3 olarak bulundu. Arkadaşlar bugün bu videoyu ben 3 defa çekmek zorunda kaldım. Çünkü tam okul saatinin bitişiydi. Kapıyı kilitliyorum. Defalarca bölündü. Dil sürçmelerimizi mazur görün. Umuyorum ki faydası olur. Sizler de eğer videolarımızın faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip yorum yaparsanız daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Şimdiden başarılar diliyorum.